Bakanların meclisteki Gara bilgilendirmesi siyasetin bugün de gündemi olurken Türkiye o hainin adını Hulusi Akar'ın açıklamalarıyla öğrendi. on üç kişiyi şehit eden P K K'lı hainin turuncu listede arandığı ortaya çıktı.
Alıkonulan on üç kişinin sözde mağara sorumlusu Soreş Kot tarafından hava hücum harekatının başlangıcında başlarına birer kurşun sıkılarak şehit edildikleri ifade edildi.
İşte o kalleşin kim olduğu Hulusi Akar'ın açıklamasıyla ortaya çıktı. Silahsız ve savunmasız on üç kişiyi acımasızca katleden P K K'lı terörist bir milyon lira ödülle turuncu listede aranıyordu.
Kamışlı bölgesinde, Derik bölgesinde sözde cephe sorumlusu olarak görev yaptı. Gara bölgesine gönderildi. Y P G P K K ilişkisini göstermek bakımından en somut ispatıdır.
Soreş Kod adlı o teröristin gerçek ismi Kamuran Ataman, sözde mağara sorumlusu korkunç katliamı bizzat gerçekleştirdi.
Bu operasyon sonucunda gerçekten teröristlerin hem psikolojik bakımdan hem maddi bakımdan çok ciddi bir zayiata uğradıkları kesin.
Meclise yapılan bilgilendirmede İçişleri Bakanı'nın sözleri de büyük merak uyandırdı.
Gerçi bir milletvekili çok yakın bir zamanda gitti, oralarda boy gösterdi. Onu da biliyoruz. Nasıl boy gösterdiğini de biliyoruz. İsmini, ismini sorarsanız söyleriz.
Gara'ya giden o H D P'linin kim olduğu soruldu Soylu'ya. Meclisten çıkarken kadın vekil olduğunu belirtti, isim vermedi. İki Gara şehidinin kabrini ziyaretinde yine aynı soru yöneltildi.
Şehitler tepesi boş kalmıyor. Allah bizi onlara mahcup etmesin.
İki bakana yönelik suikast davasından da karar çıktı. Akar ve Soylu'ya yönelik suikast talimatı aldığını itiraf eden P K K'lı terörist Sonay Bakar, müebbet hapis cezasına çarptırıldı.